Herkese merhabalar. Şu anda Kilyos'tayız ve bugün Crazy Hikers grubuyla çok güzel bir doğa yürüyüşü yapacağız. Yaklaşık sekiz dokuz kilometre e, yürümeyi planlıyoruz ve daha sonrasında da Kilyos'a geri döneceğiz. Oradan sonra da denize girerek sezonun açılışını yapacağız. Hadi o zaman grubumuza katılıyoruz. Sezonun siftahını yapıyoruz.
Evet, inşallah açıyoruz deniz sezonunu.
Süper abi.
Yüksel Hoca olur da sürprizler olmaz olur mu? Tabii, tabii olur.
Sürprizler var değil mi?
Tabii tabii.
Her zaman için.
İyi hadi bakalım.
Hem eğleneceğiz hem yürüyeceğiz. Sadece yürümek olmaz.
Evet, yukarı doğru tırmanmaya başladık. Birazdan daha da diplere gireceğiz.
Evet, kuş sesleri eşliğinde ormana girdik. Ormanda dinleyebileceğiniz en güzel şarkı bu işte, kuş sesleri. Gerçekten çok güzel.
Evet. Zorlayalım. Hayatı da zorlayalım.
Değil mi?
<laughs> Hayat güzel gidiyor bebeğim.
Bebişim. Nasıl gidiyor? Özledim seni.
Siz de çok güzel gördüm. Yaşam güzel, Kilyos güzel. Daha ne olsun?
Değil mi?
Şükürler olsun.
Harika.
Daha tırmanmalı olanlar falan var.
Zor mu?
Aa, ben bir kere öyle bir şey yaşadım.
Çok kolay.
Polonezköy'de bir grupla.
Abi ormanda diken varmış. Şikayet aldık.
Diken e, antibiyotik yerine geçiyor.
Değil mi?
Çizsin. Bak benim her tarafımı çizdi. Hasta olmazsınız yani.
Ay. Aynen öyle.
Bilerek kendinizi dikene çizdirin hatta.
Evet.
Önümüzdeki kış hiç hasta olmazsınız.
Oo, kanamış bile.
Aşı. Doğal aşı.
Kolonya sıkayım.
Koronaya falan iyi geliyor diken şey.
Her şeye iyi geliyor. Bak biz aşı olmadık, hala ayaktayız.
Türk kahvesi mi canınız çekti?
Evet. Yanında da bitter çikolata.
Bitter çikolata. Getire sipariş verir mi? Reklam alıyoruz videoya.
Tamam lütfen.
Hadi yapalım aynen.
Anında getir.
Ha videoda evet getire sipariş verelim.
Konum da atarız.
Aynen. Konu, konum gerçi sürekli değişiyor bizim ama olsun.
Değişiyor evet. Hareketli konum atarız, takip ederler.
Yeter ki gelsin.
Ha, bakalım hem de denemiş oluruz bakalım getirebiliyorlar mı?
Geçen Trendyol'da onu yaşadım ama biliyor musun? Kahve yaptım, sütü yoktu.
Gerçekten Getir iyi çalışıyor mu diye.
Aynen.
Bizi takip ediyor.
Anında geldi Trendyol'da.
Bahattin sofraya çök hemen.
Vay.
Afiyet olsun, biz geldik abla.
Afiyet olsun.
Biz buraya gelmiştik, kokuyu takip ettik.
Afiyet olsun, hayırlı pazarlar. Bak çay kokusu buradan.
Ama gerçekten gerçekten şeymiş, do haklıymışsınız yani.
Kesin buradan geliyormuş çay kokusu.
Aynen.
Evet bak kokuyu boşuna almamışız.
Bayağı bir ilerideymiş. Demek ki onlar geri değil, biz ilerideydik.
Koku aldık, buradan geliyormuş demek ki. Ne koku ne burun varmış bizde ya, bakar mısın?
Evet. Belki Karadenizli gelin de vardır çay yanında var mıdır?
Olsun, bilerek sürtüyorum.
Evet, şimdi karşınızda üç B sınıfından Defne ile Makbule. <laughs> Hadi bakalım.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana.
<laughs> Evet, üç B sınıfından Makbule ile Defne'ye teşekkür ediyoruz ve müsameremizin final şeyi Bahattin.
Velileriyle.
<laughs> on bir D sınıfından Bahattin. Evet, sen bize ne gösterisi yapacaksın?
Biraz sonra. Az sonra.
Gerçekten çok güzel bir parkurdan yürüyoruz. Şu anda Kilyos'un e, sırtlarındayız. Galiba ormanda bir O işareti çizerek tekrar Kilyos'a ineceğiz.
Fırsat bulmuşken arada koşalım dedim. Antrenman yapmak lazım. Aşağıda deniz. Harika bir manzara var. Çok güzel bir noktadan inişe geçiyoruz. Harika bir şey kokuyor. Cidden ne kokuyor? Nane mi? Bir şey, bir şey kokuyor. Çok güzel bir yere geldik. Evet. Çok güzel bir yere geldik. Harika bir yere geldik.
Ben yarın kıpkırmızı olacağım.
Çok güzel. Buraları tabii bu şekilde aynı zamanda keşfetmiş de oluyoruz. Şu sol tarafı çok merak ettim. Vay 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 vay. Çok iyi be. Şu ileride çok güzel yüzülür. Afiyet olsun. Evet, bayağı sık bir bölgeden geçiyoruz. Görüyorsunuz. Çok iyi. Arkada deniz var. Biz Kilyos'a doğru birazdan şimdi inişe geçeceğiz. Ne topladınız öyle?
Şey, bu rezene bebeğim.
Aa.
Rezene mi?
Rezene tabii ki.
Aa, o rezene miydi? Elimle ittiğim.
Evet bebeğim.
Güzel kokanlar o muydu? Rezene kok nasıl kokuyor bilmiyorum.
Tabii bak kokla. Kokar. Bebeğim anason arakıyı bundan yapıyorlar.
Hmm. Aa, bundan olur mu bir şeyler?
Ya.
Rezene de.
Ya nasıl yapacağız?
Suya atsak
<laughs> Şey atıp içebilirsin bebeğim.
Suya.
O zaman bitki çayı olur.
Aynen.
Ova.
<laughs> rezene çayı falan diyorlar, bu o
Nasıl?
Rezene çayı, aynen rezene çayı olur.
demek ya.
Rezene gazı alır.
Rahatlatıyor. Gece
Evet.
Hmm, hiç de <laughs>
rahatlatıyor.
Bebeklere verirler.
öyle mi?
Tabii ki hastane sana.
Ha, dur ben bundan bundan da ben de toplayayım.
Tamam, mide iyidir. Topla bebeğim, sana gösteririm.
Bana gördüğünde gösterir misin?
Tabii ki.
Sağ olasın.
Tabii ki.
Yine çok güzel bir yerden aşağı iniyoruz.
Düşmeyeceğim.
Hadi Gamze. Evet, Gamze'nin düşmesini ümit ederek onu bayağı çekmek istiyorum ama hadi Gamze.
Düşmüyorum.
Niye düşmüyorsun?
Ben istersem düşerim.
Bir, bir göster, bir göster nasıl düşülüyor.
Ben istersem düşerim.
Bak tam düşmelik burası var ya, tam.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten harika. Bak altta insanlar var. Biz yukarıdan şu anda devam edeceğiz. Ama buralara gelip denize girmek gerçekten lazım yani. Çok güzel yerler, baksanıza. Harika. Biraz kayalıklı ama olsun. Tertemiz suyu var ve hiç Karadeniz gibi değil yani. Hırçın değil. Hırçın değildir.
Bir kızım otur.
Ne haber? Adı, adı var mı bunun be?
Lara.
Lara. Lara.
Nerede kalıyor peki?
Baba şey evde kalıyor.
Lara.
Bilemiyoruz, yandık yandık.
Evet, zorlu bir etap. Yasa dışı yöntemlerle sınır dışına çıkıyoruz.
Ver çantayı.
Welcome to Suriye, welcome to Suriye.
Çantayı çıkar. Neyse. Tamam.
Hele hele. Evet, kültürümüze çok çabuk ayak uyduran Türkler.
Şükür şükür.
Bir dakika. Çantamı vereyim mi?
Ne?
Abi seni direkt tanırlar Suriye'de yalnız.
Çanta.
Sen, sen çok Avrupalı duruyorsun abi.
Evet, sen evet, sen
Kim duruyor?
Sen abi.
senin şansın yok senin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kay- Sen arada kaynamazsın diye.
Caner video çekeceğim biraz şu kardeşini tutuyor.
He? Gel gel. Oğlum burada ekip kurduk biz. Ha, hep herkesin görevi ayrı.
Çanta dikkat. Ha. Ha.
Welcome to Suriye.
Şükran.
Are you, are you Hatay?
Arabayı.
<laughs> Harika bir yere geldik ve buradan aşağı iniyoruz işte. Görün bakın manzara ne kadar güzel. Muhteşem. Aşağıda çok güzel bir plaj var. Burada herhalde karavan alanı arka taraf. Aynen karavanlar var. Evet, şu karşısı Kilyos Doğada Yaşam Okulu'ymuş. Hemen karşıda.
Evet, Kilyos Doğada Yaşam Okulu'nun içinden geçiyoruz şu anda. Çok ilginç karavanlar var. Tabii pahalı karavanlar var, ilginç karavanlar da var aynı zamanda. Ee, çadırlar falan da var. Burayı biraz araştırıp gelinebilir aslında, yani fiyatlarını fiyatları tabii bilmiyorum ama ama e, park etmiş arabaları gördüğümde herhalde pahalı bir yer diye tahmin ediyorum. Çiçek ne güzel yakışmış.
Ay teşekkür ederim.
Çok güzel olmuşsunuz maşallah.
Sağ ol.
Evet, doğa yürüyüşümüzü tamamladık. Kilyos merkeze geldik tekrar. Şimdi birazdan da denize gireceğiz. Kilyos sahiline sezonun ilk deniz e, açılışını yapacağız. Hadi bakalım, sahile gidiyoruz. Bu iki bin yirmi iki yazının deniz açılışı oluyor. Bu açılışı da Bahattin'le beraber yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben hazır değilim. Çok soğuk, çok. Bayağı soğuk. Bayağı soğuk ama on yedi derece mi?
on yedi derece.
Evet. Tamam, o zaman hadi bakalım. Hadi.
Hadi.
bir, iki, üç. Neyse. Büyüklük bende kalsın, ben gidiyorum abi.
Gelme, çok sıkıntı. Çok
Dalmam lazım artık. Evet, iki bin yirmi iki siftahımızı yaptık. Bahattin hala dalmadı. Ve artık ıslatma zamanı. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Hadi dal. Hadi. Adam işi biliyor ya.
Bunlar da tamam.
Bir senin bıçağını rica edeceğim.
Çek.
Harika. Maşallah.
Sucuk böyle pişirilir. Şöyle de çekersin.
Tam Adana usulü.
Çek.
Adını çekecek mi oğlum?
Buyurunuz efendim.
Hareket Adana usulü oğlum, baksana.
Evet, böyle.
Baksana abi, on numara.
Mis.
Maşallah, elinize sağlık Harun Bey.
Teşekkür ederim. Kanaldan takip edeceğim.
<laughs> Tamam.
Bıçağınızı burada mı?
Evet, Kilyos'ta günümüzün sonuna geldik. Harika bir gün geçirdik. Çok güzel bir doğa yürüyüşü yaptık. Hemen ardından da Kilyos sahilinde denize girdik, eğlendik. Bir güzel mangalımızı da yaptık. Ve bu güzel gün için Crazy Yürüyüş grubuna teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kilyos'tan selamlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.